Arkadaşlar, seçeneklerle alakalı konuşurken her ikisi, ikisi de değil, ikisinden biri gibi ifadeleri gördük. Ayrıca all gibi, most gibi birçoğunu kastederken ifadeler gördük. Şimdi ise arkadaşlar seçeneklerden her birini ayrı ayrı kastederken Türkçe'de kullandığımız her ya da her bir ifadelerinin İngilizce kullanımını göreceğiz. Burada arkadaşlar each ifadesiyle başlayacağız. Each arkadaşlar Türkçe'de her biri anlamında. Öğrencilerin her biri ya da seçeneklerin her biri ya da her anlamında karşımıza çıkacak. Buna benzer şekilde every ifadesini de kullanacağız. Birbirleriyle çok benzer yanları var. Farklarını da göstereceğiz bu videoda. Arkadaşlar each ifadesini kullandığımızda bakın devamına yine tekil yazıyoruz. Tıpkı either ifadesi gibi. Çünkü each dediğimizde bir tane şeyi kastediyoruz. Seçeneklerden birini kastediyoruz. Yani her ya da her biri dediğimizde elimizdeki çok sayıda şeyden bir tanesini kastettiğimiz için devamında arkadaşlar tekil kullanıyoruz. Bakalım örneklere. İlk olarak bakın aynı cümleyi iki farklı şekilde yazdım sizin için. Each ve every birbirinin yerine geçebilen ifadeler, bunları görelim diye. Yani Türkçe'de şöyle düşünebiliriz. Her ev, her bir ev. Her öğrenci, her bir öğrenci gibi sadece bir vurgu farkı var. O yüzden bakın birinci cümlede for each question diyoruz. İkinci cümlede for every question diyoruz. Cümlenin ikinci parçasında every question ya da each question diyoruz ve anlam hiçbir şekilde değişmiyor. Bakalım örneklere. For each question, her bir soru için you'll be given 10 minutes, 10 dakika verilecek size. Bakın burada biraz tersten yazıyoruz. You will be given. Siz verileceksiniz ama aslında Türkçe'de biz bunu size 10 dakika verilecek. So yani 50 minutes total. Yani toplamda 50 dakika for 5 questions. 5 soru için toplamda 50 dakika. You have to answer every question. Her soruyu cevaplamak zorundasınız. Bakın burada her bir soru için for each question. Each ifadesini her bir anlamıyla alalım. Every question derken de her soruyu çözmelisiniz. Birinde her diyoruz, birinde her bir diyoruz. Şimdi aynı ifadeyi yerlerini değiştirerek okuyalım. For every question, her soru için you will be given 10 minutes, so 50 minutes total for 5 questions. 10 dakika verilecek, yani 5 soru için toplam 50 dakika. You have to answer each question. Her bir soruyu cevaplamanız gerek. Bakın birbirlerinin yerine yazabiliyoruz. Bu each ve every'nin karşılaştırmasını yaptığımız kısım. Şimdi arkadaşlar örneklerin devamında each ifadesini detaylı olarak görelim.
Hemen başlayalım. You each, sizin her biriniz. Bakın, each her bir ifadesi demekti. You each, sizin her biriniz will have to assume big responsibilities after graduation. Mezuniyetten sonra sizin her biriniz will have to, zorunda kalacak. Ne yapmak zorunda kalacak? Assume, üstlenmek, devralmak zorunda kalacak. Big responsibilities, yani büyük sorumluluklar üstlenmek zorunda kalacak. Diyelim bir öğretmen öğrencilerine böyle söylüyor. Sizin her biriniz mezuniyetten sonra büyük sorumluluklar üstlenmek zorunda kalacak şeklinde. Burada öğrencilerin her birini ayrı ayrı kastediyorum. Bu yüzden each diyorum. Bakın, tariflerde çok kullanıyoruz bunu, Türkçe'de de. Crack one egg for each cup of flour. Yani her bir bardak un için bir yumurta kır. Crack one egg. Bir yumurta kır. For için, ne için? Each cup of flour. Yani her bir cup ne arkadaşlar? Bardak, yani fincan ya da bardak olarak düşünelim. Her bir bardak un için each, her bir anlamını katıyor burada. Bir yumurta kır. Each cup of flour dedik arkadaşlar. Devam edelim. Hundreds of square kilometers of forest. Bakın, yüzlerce, ama yüzlerce ne? Hundreds of square kilometers. Yani yüzlerce kilometre kare. Square meter arkadaşlar metrekare. Square kilometer kilometre kare. Yüzlerce kilometre kare orman. Of forest. Burada da ormanın alanını kastettik. Are lost, kaybedilir. To wildfires. Yani böyle doğa yangınlarında ya da yangınlarda kaybedilir. Each year, her bir yıl. Bakın, burada every year da diyebilirdik, her yıl da diyebilirdik ya da her bir yıl da diyebiliriz. Aslında ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Her yıl yüzlerce kilometre kare orman yangınlarda kaybedilir demiş olduk. Bakın arkadaşlar, each ifadesini devamına bir isimle kullanabiliyorum. Each question diyorum, doğru mu? Ya da each cup of flour dedim. Ama ya da each year dedim, devamına bir isim yazdım. Bunu of'la da yalnız başına kullanabiliyorum. Each of, her biri. Neyin her biri? My Instagram post. Instagram paylaşımlarımın her biri has more than 500 likes. 500'den fazla beğeni alır ya da 500'den fazla beğeni aldı. Has'den kastımız arkadaşlar buna sahip, var. Yani Instagram paylaşımlarımın her birinin 500'den fazla beğenisi var ya da 500'den fazla beğeni alır şeklinde. Burada da each of the students, each of the options, each of the apples, her biri, mevcut grup neyse onun her biri demiş oluyoruz each of ifadesini de kullandığımızda. Arkadaşlar, each ifadesinin bir de kalıplaşmış kullanımı var. Each and every. Her biri demek. Burada da sadece daha yoğun bir vurgu var.
We are going to beat this. Bunu yeneceğiz. Bunun üstesinden geleceğiz. If, eğer ki, each and every one of us, eğer ki bizim her birimiz, plays our part, yani kendi üstümüze düşeni yaparsak, kendi rolümüzü düzgün oynarsak bunun üstesinden geleceğiz. Each and every arkadaşlar each of'la aynı aslında, sadece bir yoğun vurgu farkı var. Bunu da görebilirsiniz. Aklımızda bulunsun. Devamındaki iki örnekte de bakın yine each'ten sonra isim geliyor. There must be at least 2 meters space between each table. Her masa arasında en az 2 metrelik boşluk olması gerek, olmalı. There must be olmalı. Ne olmalı? At least en az 2 meters space. En az 2 metre boşluk olmalı. Between arasında. Neyin arasında? Each table. Her bir masanın. Bakın burada da masalar arasındaki düzeni anlatırken her bir diyoruz yine. Each ifadesi her bir ifadesini karşılıyor. Ve bu gruptaki son örneğe bakalım. Each leg of the table. Yani masanın, of ne demek? Nın nun demek. Each leg. Her bir bacağı. Masanın her bir ayağı must be mounted to the ground. Yani yere monte edilmeli. Must be ve fiilin üçüncü hali olduğunda arkadaşlar mount ifadesi monte etmek demek. Must be mounted, monte edilmeli to the ground. Yani yere monte edilmeli, sabitlenmeli şeklinde. Arkadaşlar each ve every birbirinin yerine kullanılıyor dedik ama each ifadesini of'la kullandığımızda bunu yalnız başına kullanabiliyoruz. Did you clean each of the rooms? Odaların her birini temizledin mi? Ama bakın bu şekliyle kullandığımızda, each of şeklinde kullandığımızda bunun every'deki karşılığı every of değil. Bunu yazamıyoruz. Bu bir nüans. Bu bizim için önemli. Bunu nasıl söylüyoruz? Did you clean every one of the rooms? Odaların her birini. Çünkü bakın each tek başına her bir demek ama every her demek. O yüzden her yanına bir bir eklememiz gerekiyor. Every one. One ne demek? Bir demek. Doğru mu? Demek ki each of yerine every one of yazmam lazım. Yani odaların her biri ya da each of the rooms, odaların her biri. Gördüğünüz gibi each ve every arasında büyük bir anlam benzerliği var. Ancak her durumda da birbirinin yerine yazamıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi each ifadesinden ona isim yazabiliyoruz. Each'i arkadaşlar yalnız başına kullanabiliyoruz ya da each of şeklinde de kullanabiliyoruz. Bir de kalıplaşmış bir ifade var. Bu da each and every. Bu da yine her biri demek ama sadece daha yoğun bir vurgu var arkadaşlar. Her biri derken daha yoğun bir vurgu istiyorsak each and every ifadesini de kullanabiliyoruz. Bakın zaten each and every kullanımında every geldiği için devamına one ifadesini yazıyorum. Each and every one of us. Bizim her birimiz eğer üzerine düşeni yaparsa bunun üstesinden geleceğiz, bunu yeneceğiz şeklinde bu örnekten de bunu anlayabiliyoruz.